Allah'a bağlanmak başlığıyla bir sohbet buyuruyor İmam Efendimiz Kuddise Sirruhul Aziz. Biz Nakşibendiyiz. Elhamdülillah. Cenab-ı Hak da bizi böyle kabul eder inşallah. Biz Nakşibendiyiz. Ve bu tabirden pekala anlaşılır ki bir şeyi kalbimize, levh-i dilimize nakşedeceğiz. Yani Nakşibendi demek o ki bizden istenilen hakikati, efendim, varlık sebebimizi kalp ve dil levhamıza, tahtamıza işleyeceğiz. Bunu nakşedeceğiz. Bu nakşı ister bir anda yap, ister 40 senede. İstersen bu nakışı bir anda işle, tez bitir işini. İstersen 40 sene uğraş, 40 senede bu nakışı tamamla. Bu noktadaki tercih ve gayret sana kalmış. Nakşiler için evvel ve ahir bu nakış zaruridir. Başlangıçta ve sonunda bu nakşı yapmak, bu işi yapmak zaruridir. Nakşibendi olanlar için. Bu nakş olmayınca, bu nakış tamamlanmayınca Nakşibend olmak ihtimali yoktur. O zaman sen bu yolun saliklerinden, bu yolun yolcularından olma ihtimalin olmaz. Nakşedeceğimiz şey ise zikri fikri Mevla ve huzur-u ünsü Rabbul Ala'dır. Yani o işleyeceğimiz örnek, işleyeceğimiz motif nedir? Mevlamızın zikir ve fikri.
Zikri ve o zikrin manası, o zikrin hakikati. Sonra huzur ve üns. Rabbimizin huzuru, onun beraberlik sırrı ve onunla dostluk. Mevla'yla dost olmak. Bir de şu cihet var ki, hadis-i şerifte buyurulmuştur. Unutulmamak, korkulmamak ve sadakat edilmek lazımsa, yani unutmamamız, çok sevmemiz ve kendisine sadık olmamız lazımsa bunlara Cenab-ı Hak herkesten ziyade layıktır. Rabbimiz sevilmeye, sadık kalınmaya, efendim unutulmamaya, zikredilmeye herkesten ve her şeyden çok daha layıktır. Evet, daha nice zaman biz, şimdi mesele belli ise, biz daha ne zamana kadar Zeyd'le, Amr'la, şununla, bununla meşgul olacağız? Yani Rabbimizin dışındaki şeylerle biz ne zamana kadar meşgul olacağız? Ne zamana kadar oyalanacağız? Bize Mevlamız lazımdır. Bize o lazım. Her şeyi, herkesi burada bırakıp gideceğiz. Biz şimdi misal bize lazım olduğunu zannettiğimiz, ihtiyaç dediğimiz, peşine koştuğumuz efendim ne varsa burada hepsini bırakıp gidiyoruz. Hepsini bırakıyoruz. Baki yalnız odur. Cenab-ı Hak'tır. Merci ve gidilecek yer de yine onun yanıdır. Dönüşümüz ancak onadır. Merkezimiz orasıdır. Hiçbir şey bizi burada yoksa barındıramaz.
Bin bir emekle yaptığımız evimizde bir gece bizi zor saklıyorlar. Hemen ertesi gün hastaneye haber veriyorlar, belediyeye haber veriyorlar. Amandır bir an evvel gelin götürün, mezarlıklar müdürlüğüne haber veriyorlar. Gelin götürün. Ya hani bir yer bizim için yaşıyorlar, bizim için ölüyorlardı vesaire. Bir gece evimizde bizi saklamıyorlar. Arkamızdan hemen eşyalarımızı kapı dışarı ediyorlar, elbiselerimizi. Hayır olsun efendim. Fakir fukaraya hemen veriyorlar. Bir elbisemizi bile evde tutmuyorlar. Belki bir iki parça bir şeyimizi yadigar olsun diyorlar. Gerçekten çocuklar seviyorsa anamızdan babamızdan bir yadigar olsun diye alıyorlar. Kalan hiçbir şeyimizi bırakmıyorlar. Evet. Birkaç sene sonra da unutulup gidiyoruz. Birkaç sene içinde bayramlarda falan da gelip gidiyorlar. Ondan sonra da bitiyor. Lekum dinukum veliyye. Seninki sana bizimki bize diyorlar. Herkes yoluna. Evet. Hal bu değil mi? Biz bu işleri, buradaki işleri yapacağız diye bu nakışı erteledik durduk. Yarın, yarın, yarın. He? İman nakışını, İslam nakışını, Kur'an nakışını erteledik durduk. O şarkılardaydı o yarınlar, yarınlar bizim diye 70'li yıllarda öyle bir şarkı vardı. Solakların söylediği. Efendim. Yarınlar bizim, yarınlarda, yarınlarda mutlu günler var. Öyle gençlerin belki yaşları müsait değil, hatırlamayabilirler. Evet, o yaşlarda biz de gençtik. O zamanın solcularının şarkılarıydı bunlar. Evet. Yarınlarda mutlu günler var da o mutlu günlere hazırlık yaptınsa, mutluluk hazırladınsa var. Yarın ahiret var. Yarın hesap var. Haşır mizan var. Alemlerin Rabbi ile yüzleşme var.
Boynuzlu koyunun boynuzsuz koyundan, boynuzsuz koyunun boynuzlu koyundan hakkını alması var. Yarın bunlar var. Bunlardan sonra mutlu günler var. Eğer bunları başarabilirsen, bu imtihanlardan geçebilirse mutlu günler var. Yoksa bütün zorluklar seni bekliyor. Her şeyi çünkü yarına saklamışsın. Yarın mutlu gün var diye bugün hiçbir şey yapmamışsın. Bizim memlekette böyle bir darbe mesele anlatırlar. Fıkra. Kadının birisi bir gün kendi kendine izin vermiş ev hanımı. Demiş ben bugün hanım olacağım. Ne her gün iş, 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 hep aynı işleri yapıyor. Sabah kalk, evi süpür, sil, temizlik vesaire. Evet efendim. Akşama kadar aynı. Ertesi gün yine sil başla. Sıfırdan aynı işe başlıyoruz. Bugün hiçbir şey yapmayacağım. Ne sileceğim, ne süpüreceğim. Ben hanım olacağım demiş. Ama akşam adam eve geldiğinde işte efendim bir yemek olsun, bir şey olsun önüne koyabileceğim. Tencereye bir tane tavuk koymuş, hazırlamış. Akşama doğru pişirecek onu. Adam işten gelmesi yakın olduğunda tavuğu pişirecek. Oturmuş bu. Keyif ediyor, çekirdek çitlıyor, sakız çiğniyor. Hanım olmuş ya. Bir fukara gelmiş. Fukara birisi gelmiş, Allah için bir şeyler istemiş. Kadın ona demiş ki ben bugün hanım oldum. Hiç kalkıp sana şimdi içeriden bir şey de veremem. Gir mutfağa, bak neyi canın çekiyorsa al demiş. Beni zahmete koşma. Mutfaktan istediğini al. Fukara mutfağa girmiş. Bakmış bak mutfakta da bir şey yok. Pencereyi açmış bakmış bir tavuk. Onu almış torbasına indirmiş. Tavuğu demiş bundan pişirir yerim. Kadın da dedi ya canım neyi çekiyorsa al. Kendi ayağından eski çarığını çıkarmış, tencerenin içine koymuş. Demiş bu da sana bir hanımlık dersi olsun. Fukara çıkmış. Çıkarken kadına demiş ki ya senin beyin eşin yok mu? Demiş var. Nerede akşam gelecek demiş işte.
Sen bir şey yapmıyorsun. Demiş ki yok bugün ben hanım oldum, yapmayacağım. Ona bir tavuk çorbası yapacağım demiş. Gelince bir tavuk çorbası. Demiş bak ben sana bir tekerleme öğreteyim. Geldi mi bunu ona söyle. Eşine söyle, keyif edersiniz. Nedir o? Demiş de ki ona, senin tavuğun benim torbam içinde, benim çarığım senin çorban içinde. Böyle bir tekerleme demiş. Eşine bunu söylersin. Peki, kadın bunu bir de unutmayayım diye akşama kadar dilinde bunu döndürmüş, dolandırmış, mırıldatmış. Senin tavuk benim torba içinde, benim çarık senin çorba içinde. Adamın işten gelmesi yaklaşmış, gitmiş hemen aygazı yakmış, hiç tencereyi açıp bakmamış. Önceden hazırlamış ya, tavuk var içinde. Aygazı falan yakmış, pişiriyor. Adam eve gelince, hayırdır, ne var ne çok? Demiş ya ben bugün hanım oldum. Hiçbir şey yapmadım. Oturdum. Keyif ettim bugün. Bir fukara geldi, gariban. Bana bir de bir tekerleme öğretti. Dedi ki eşin geldi mi söylersin. Ben unutmayayım diye habire mırıldanıyordum. Söyleyeyim sana da eğlenirsin. Nedir o tekerleme? Geldi bana dedi ki senin tavuk benim torba içinde, benim çarık senin çorba içinde. Demiş sen ne yapıyorsun? Tavuk çorbası. Adam gitmiş mutfağa, açmış tencereyi, bakmış ki çarık tencerede. Hanım gel. Hani tavuk çorbası? Tencerede tavuk vardı. Şimdi ne var? Çarık var. Sana o bunu söyledi. Senin tavuğu torbasına aldı. Çarığını buraya sana bıraktı. Sen de hanım oldun. Tamam. Şimdi hanımlar bunu yiyecek demiş. Sen bunu yiyeceksin. Yedirmiş ona adam. Çarığı kadına yedirmiş. Evet. Mutlu günler. Yarınlarda mutlu günler var. Çarık hazırladınsa o mutlu günde çarık yiyeceksin. Tavuk hazırladınsa tavuk var. Öyleyse hazırlığımıza bakacağız işte. Onun için buyuruyor ki o nakışı ister anında yap. La ilahe illallah Muhammed Resulullah tevhidini ister kavi bir imanla gönlüne bir anda nakşet, ister 40 senede. Ama o tarafa gittiğinde o nakışa bakacaklar.
O nakış var mı? Ona bakacaklar. Evet. O nakış varsa cennette tavuklar seni bekliyor. Ziyafetler. Yoksa cehennemin çarklarını hep sen yiyeceksin. Bugün yatsı namazında da Hoca Efendi okudu. Ayet-i kerime. Eğer Allah'a dost olursan Allah seni bütün karanlıklardan, zorluklardan, sıkıntılardan seni nura çıkaracak. Hidayete, selamete çıkaracak. Allah'ı bırakır şeytan ile arkadaş olursan şeytan seni karanlıklara, dehlizlere götürecek. Perişanlığa götürecek seni. Tercihi bize bırakıyor Cenab-ı Hak. İstersek buyurun Allah'a dost olalım. Allah'ın ismini gönlümüze nakşedelim. Fikrimizden bir an dahi olsa çıkarmayalım. İçimiz, dışımız, önümüz, ardımız, sağımız, solumuz hep nur olsun, aydınlık olsun. İstersen şeytanın izini takip edelim. Bütün aydınlıklar karanlık olsun. Kalbimiz, ruhumuz, sırrımız, fikrimiz, işimiz kararsın, kapkara olsun. Rabbim elimizden tutsun. Bizi buyurduğu üzere karanlıklardan aydınlıklara çıkarsın. Kendisiyle dostluğu, dostlarıyla dostluğu bize lütfeylesin. İslam'ı gönlümüze nakşedebilmeyi, İslam'ın nurlarına gönlümüzü açabilmeyi bize lütfeylesin.
Evet. Bu sohbetler böyle kısa kısa, belli zamanlarda demek, değişik vesilelerle İmam Efendimiz böyle kısa kısa sohbetler buyurmuşlar. Onları da böyle Allah razı olsun kaydedenlerden, o gün dinleyenler kaydetmişler bunları. Evet efendim. Tabi hafızalarında tutabildiklerini kaydetmişler. O zaman böyle teyip vesaire, yani teknik cihazlar yok. Akılda ne kadar, hafızada ne kadar tutabilmişlerse kaleme almaya çalışmışlar. Allah onlardan ebediyen razı olsun. Zerre adımız onlara da rahmet eylesin. Bakın bugün güzel bir hizmet olmuş. Bugün bizler de istifade ediyoruz. Onların aldıkları notlardan efendim bugün biz de okuyoruz, dinliyoruz. Elhamdülillah manen sebepleniyoruz, bereketleniyoruz. Tabii. Evet.